Ya Rob, sen niye benim son kalan konfetimi yiyorsun ya? Rob, eve giderken acıktım. Seni konfeti görüp yedim. Bir daha böyle yapacak mısın? Evet, yapacağım. Hatta son konfeti de yiyeceğim. Böyle bir şey yapamazsın. Bunu unut. Uzun kuyruk, arka taraftan bak. Ne? Nerede? Ya Rob, beni nasıl kandırırsın? T R T Çocuk Kahramanları. Çabuk Rob'u yakalayın. Tamam yoruldum, yeter. Şimdi bana konfeti alacak mısın? Evet alacağım. Affediyorum seni. Tamam, affettim seni. Hadi gidelim markete. Alırım oradan. Tamam. Abone ol, like at, yorum yaz.